E, Yasemin yağına. Yasemin yağı e, aslında e, çiçeksi bir kokusu var. Tatlı, e, baş döndürücü e, bir kokusu ve duygusal bir denge e, yağı olarak geçiyor. E, sinir sistemini rahatlatıyor, yatıştırıyor. Hafif bir miski, tatlı bir kokusu var. Ruh hali üzerinde olumlu etkiler yaratıyor. Yoğun, e, baştan çıkartıcı aroma etkisi de duyguları harekete geçirmede. Bir de sakinleştirme e, özelliği de bulunuyor etken maddelerinden dolayı. E, titreşim frekansı ise yüz on e, ile yüz on beş e, megahertz arasında e, yaklaşık olarak bir titreşim frekansı bulunuyor. Özellikle kalp çakrası ve sakral çakraya e, rezonansa çok rahat bir şekilde girebiliyor. İşte sevgiye, duygusal e, şifa, yaratıcılık, cinsel alanlara etki açısından Yasemin yağı etkili bir e, yağ. E, peki dişil enerjiyle e, uyumlu olmasının nedeni ne? Dişil enerji en saf ve en güçlü e, yönlerinden bir tanesi de e, Yasemin yağıdır. İşte tutku, aşk, çekicilik e, duygularını harekete geçirir. Özellikle bayanların Yasemin e, yağını ve kokusunu bu e, açıdan parfümlerde çok çok görürüz. Kadınsı cazibenin, e, kendine güveni ve duygu yoğunluğunu arttırmada çok çok etkilidir. Hem kalp e, çakrası hem sakral çakrayı besleyerek duygusal ve fiziksel bir derinlik ve şifa dengesi oluşturur. Dişil enerjide kendini ifade etme, alım ve açılma yönlerini çok çok aktif hale getirir. E, kokusu da böyle bir e, baştan çıkartıcı, cezbedici, baş döndürücü, e, biraz böyle erotizm uyandıracak bir yağdır Yasemin yağı. E, özellikle kadınlar bu yönden çok çok kullanır e, Yasemin yağını. İşte kalp çakra ile sakral çakrayı açma, meditasyon ritüellerinde e, kalp ve alt karın bölgesindeki o sakral çakrayı birkaç damla masajla sürülebilir. İşte duygusal e, şifada kendini bulma e, çalışmalarında mesela pamuğa e, biraz Yasemin yağı damlatılıp koklanabilir. Ardından derin nefes alınabilir. O derin nefes aldığınız pamuk göbek deliğinize koyulabilir. Bu duygusal blokajları çözmede çok çok yardımcı olur. İşte sevgi ve çekicilik e, ile alakalı doğal bir afrodizyak etkisiyle partner arasındaki iletişimi daha da böyle e, cazibeli hale getirebilir. Fiziksel çekimi arttırır. Mesela uyku öncesinde e, rahatlamak için yastığa damlatılabilir. E, tutkulu böyle e, rüyalar görmeyi sağlayabilir. İşte banyoya birkaç ılık damla, e, suya birkaç tane Yasemin yağı e, damlatılıp e, dişil enerjiyi besleyecek bir banyo yapılabilir. Sanatsal çalışmalarda, yaratıcılık çalışmalarında yine e, kalemli e, bir şey yazarken, herhangi bir şey yazarken o yazdığınız şeyin üzerine birkaç damlayla Onu koklayarak e, sanatsal çalışmalar yapabilirsiniz. Mesela kadının çok olduğu bir ortamda, mesela kadınlar gün yapıyor ya veya kadın toplantısı falan oluyor ya, oralarda e, o grup alanında Yasemin yağıyla e, koklamak, e, o dişil enerjinin e, bulunduğu yerde Yasemin'in bulunması size de çok güzel enerji katar. E, bunu da bu şekilde kullanmış olursunuz. Yasemin yağı işte duygusal yoğunluğu, aşkı, yaşam enerjisini arttıran dişil enerjiyi taşıyıcısı bir yağ olduğundan dolayı işte sevgi, tutku, cazibe, bunların hepsini hem kalpten hem de bedensel e, anlamda etki gösterecek bir yağdır. E, genellikle bayanlar Yasemin yağını bu bağlamda çok kullanır. Bazısı bilerek kullanır, bazısı bilmeyerek kullanır ama Yasemin yağı gerçekten dişil enerjinin önemli yağlarından bir tanesidir.